Hastalığın seyri için bir tarama yapmak gerek. Genelde 3. kürden sonra yapıyoruz bunu. Ancak kan değerleriniz çok düşük olduğu için kemoterapi veremedik. Sık tekrarlanan bayılmalarınız, halsizliğiniz düşünüldüğünde hastalığın 3. evreye geçmiş olması muhtemel. Yakınlarınızla mutlaka konuşmanız gerekiyor.
Abi, ablam ne zaman gelecek?
Gelecek abicim. Gelecek.
Çok mu özledin ablanı?
Hı hı.
Seni de onun yanına göndereyim mi?
Hı hı.
Kerem, akşamüstü evde olacaksınız, tamam mı? Sonra beni kötü bir şey yapmaya zorlamayın. Beni getirtmeyin oraya.
Sen bayağı ciddisin değil mi? Yani sen böyle böyle vicdansız bir adamsın. Hayır soruyorum soruyorum çünkü bilelim. Bilelim de ona göre senden iyilik beklemeyelim diye soruyorum.
Ben kötülük falan filan yapmıyorum size. Yasa böyle. Anladın mı? Ayrıca siz annenizi tanımıyorsunuz. Aynı yetki onda olsa sizin yüzünüzü göstertmez bana. Ben gene insanlık yapıyorum.
Evet Başakçığım. Evet. Evet ilaçlarımı içtim, demir şurubumu da içtim, kan şurubumu da içtim. Başka sorunuz var mıydı hemşire hanım?
Yok canım. Biz akşamüstü İhsan'la geleceğiz. Çocuklar gittikten sonra bizdesin bak, itiraz istemem.
Tamam, tamam canım benim. Hah, geldiler Başak. Kapı çalıyor. Hadi öpüyorum seni. Görüşürüz. Geldim.
Anne!
Ay oğlum. Oğlum benim. Bu benim bir tane. Ballı katmerim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama ne güzel eldivenlerin. Gel onları da çıkaralım. Çıkaralım rahat rahat balonlarınla oyna. <laughs>
Anne ne yapmışsın ya? Oo fıstık.
Hoş geldin Kerem'im. E oğlum, Defne gelmedi mi yoksa?
Anne sorma ya. Defne
Ne oldu?
yok bir şey olmadı. Grip oldu.
Grip mi? Çocuğum.
İşte sen de hastaneden yeni çıktın ya, o da işte bulaştırmamak için gelmedi.
Aşk olsun Kerem. Aşk olsun. Böyle bahane mi olur? Hastalıkla yalan olur mu oğlum?
Yok anne vallahi ya. Çok grip. Aşırı yani. O yüzden işte ilaç almış yatmış uyumuş.
Tamam tamam kıvırma, ben anladım.
Anne grip olmuş işte ya.
Küs o bana, biliyorum ben. Aradım açmıyor. Yani ben aradığımda ya kapalı telefonu ya açmıyor.
Ya anne kızın nafrası tafrası yüzünden şimdi burada dikilip üzülecek miyiz?
Tamam tamam.
Yoksa aç çocuklarına yemek vermeyecek misin?
<laughs> Ya Kerem'im ya. Hadi geç içeri geç oğlum. Yani ne yapalım? Ona da artık koyarım, hazırlarım, götürürsünüz giderken.
Tamam.
Tamam öyle yaparız. Seyit Ali'm, acıkmadın mı sen? Acıkmadın mı sen? Bir sürü balon var. Hepsi senin oğlum, oynarsın. Hadi gel. Geçin siz, ben çayı getiriyorum.
Tamam otur şuraya.
Derdo. Sabaha kadar uyumadın. Dışarıda dolandın durdun. E ne yaptın? Aklındakilerle yüreğindekileri yerine yerleştirebildin mi bari kardeş? Hadi kolay gelsin.
Halil arıyor.
Meryem günaydın. Sabah sabah uyandırmadım değil mi?
Yo, kahve içiyorduk biz de annemlerle.
Damat mı? O da buyursun gelsin. Nişandan beri yüzünü görmedik zaten.
Babamın selamı var. Müsaitse gelsin diyor.
Teşekkür ederim, locadayım. Sen de selamı söyle. Meryem biliyorsun Melek hasta. Onun öğrencilerini biz alacağız bugün.
Anladım, tamam.
İşim bittikten sonra bir kahve içelim mi?
Olur, müsait olunca haberleşiriz.
Tamam. Haberleşiriz. İyi günler dilerim.
Sana da iyi günler.
Bir kızardın mı sen?
Yok anne, ne alakası var?
Sen bu Halil'i çok seviyorsun.
Ben bir mutfağa bakayım. Geliyorum.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Kuyruğum yok yüzerim derede.
Kuyruğu neredeymiş kuyruğu? Neredeymiş kuyruğu? Neredeymiş? Yokmuş da nasıl yüzüyormuş bu böyle, böyle mi? Hani o kuyruk nerede?
Bana bak. Çak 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 çak. Aferin.
Hadi bir daha.
Kuvak vak, kuvak vak vak, yüzerim derede. Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak.
Tamam bekle bekle bir dakika son. Beraber. Son, 2, 3, 4.
Son iki, üç. Kuvak vak vak vak, kuvak vak vak, kuyruğum nerede?
Kuyruğu nerede?
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Yüzerim derede. Çak. Almanya'da ne çok yapardık bunu. Defne şarkı söylerdi, biz ona eşlik ederdik. Yani detoneydi ama yetiyordu yani. Güzel günlerdi be anne. Sonra marşlar, tezahüratlar. Aa dur dur. Şş, hatırlıyor musun Seyit Ali Marşı'nı? Lay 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 lay. O Seyit Ali. Lay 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 lay. O Seyit Ali.
Eh be Defne'm, kızım sen de olsaydın. Hayır bir şey değil yani, bizde küs kalmak diye bir şey yoktur. O nereden çıkmış?
Anne. Var Defne çok şey kaçırdı. Hatta benden 2 maç cezalı.
Öyle deme oğlum. Öyle demesen benim kızımın kalbi merhametlidir. Kıyamaz bize, annesine kıyamaz, size kıyamaz. Düzelir yakında inşallah.
Hani şimdi benim maç var ya. O maçı izlemeye as takımın antrenörleri geliyor. Yani büyük avantaj. İyi kullanmam lazım bunu.
Şeyler büyük takımda insanlar mı geliyormuş?
Hayır ya. Bizim as takımın hocaları. Bizim takımın yani.
Tamam oğlum ne güzel. İyi şanslı olmuş. Sen yaparsın oğlum. Ne yapıyormuş bakalım Defne Hanım peki? Grip ve küslük dışında başka ne yapıyorlarmış?
Defne iyi. İşte depresyon kızı biliyorsun zaten kızını. Ha, Ömer'den ayrıldı. Boş boşuna ortalığı birbirine kattı. Hayır ben dedim ona da. Neyse. Ha yetenek sınavlarına hazırlanıyor. Müzik bölümüne girecekmiş.
Ha, iyi kendi istediği şeye geri döndü yani. İyi güzel, güzel. Umudunu kaybetmemiş bak, güzel bir hedefi var.
Hala annesi arıyor. Alo halacığım.
Kızım çocuklar geldi mi? Ben merak ettim.
Geldiler halam, buradalar. Kahvaltımızı ettik.
Melek, sen çocukları da alıp bir konağa gelsen. Biz burada sizi çok özledik hepimiz. Vallahi burnumuzda tütüyünüz.
Hala anne, hala anne. Ben geldim annem, hala anne.
Oy halanesi kurban olsun. Hadi gelin gelin.
Hala anneye gidelim mi?
Yaşasın hala annem.
<laughs> Tamam, tamam hala geliyoruz.
Hadi bekleyiz. Özile. Özile kızım topla şuraları hadi.
Ya valla iki lokma yedik ya.
Oğlum çocuklar geliyor, çocuklar geliyor. Sabahtan beri yediniz işte, doymadınız mı?
<laughs> Ya doymadın mı sen?
Hadi topla topla. Ufak olanı sevdiğin çöreklerden de getir.
Tamam hanım.
Ay vallahi bayram değil, seyran değil. Ben sizin bu heyecanınıza yetişemeyeyim ha.
Çocuklara sevinik Kadriyem. Ağlayalım mı?
Üzüle. Bak Seyit Ali geldiğinde kedinin mezarına su dök yıka.
Üzile.
Tamam beyim.
Bizde balon, süs, öyle renkli bir şeyler var mı? Oğlanın çok hoşuna gider.
Tamam hanım, getiririm hemen.
Hala sen onu bana bırak. Ben onu halledeceğim. En kralını edeceğim sana. Kadriye sen bana yardım et hele. Mithat bizim çiçekçi Şükrü'ye gidelim. Onda süslemelik şeyler var. Ne varsa hepsini topla gel ha buraları süsleyelim. Oldu?
Şey yapayım ben de davul zurna çağırayım. Kapıya da böyle bayrak asarız ha.
Ya Kadriye'm hele bir yüzün gülsün ya etme ya. Hele bir yüzün gülsün. Hadi gel sen bana yardım et hele gel.